Tekno Bakkal'dan herkese merhaba. Apple ürünleri ve teknoloji hakkında araştırmalarımı ve bilgi birikimimi paylaşacağım yeni oluşturduğum kanalımda hayatınızı kolaylaştıracak ücretsiz ya da ücretli Mac uygulamalarını tanıtma konusunda sizlere yardımcı olmak istiyorum. Bu yüzden aşağıda bulunan videolarıma göz atmanızı tavsiye ederim. Sizlere daha yardımcı olması açısından videolarımı yükledikçe oynatma listeleri halinde düzenleyeceğim. Böylelikle aradığınızı kolaylıkla bulabileceksiniz. Ama tabii ki yapabileceğiniz en önemli şey, eğer henüz yapmadıysanız abone ol düğmesine tıklamak ve tabii ki bir de zil simgesine. Böylelikle ne zaman yeni video yüklesem hemen bilginiz olacaktır. Öyleyse şimdi gidip birkaç videomu izleyerek size sunabileceklerim hakkında daha fazla bilgi edinebilirsiniz. Türkçe tanıtımını yapmamı istediğiniz uygulama ya da macOS'e ait şu işlem nasıl yapılır benzeri istek, soru ve yorumlarınızı da yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Her videoda görüşmek dileğiyle.